Erkekler de katılabilir mi?
Bunu bana bırakın. <laughs>
Bilirim. Matta olan tavrım. Merhaba, ben Burcu. Ee,
Esnek değilim, yoga yapabilir miyim?
çok güzel. Tabii.
Su, su bir dakika, dış sese su.
Evet, aynen. <laughs>
Dış sesten onay aldık. Merhaba, ben Barış.
Merhaba, ben Burcu.
Ben yoga eğitmeniyim. Burcu hocam da.
Yoga ve Pilates eğitmeniyim. Aynı zamanda Bahçeşehir'de bulunan Plan B Yoga Pilates'in kurucu eğitmeniyim.
Bugün size yoga ile ilgili temel soruları cevaplamaya çalışacağız. Hazırsak başlayalım hocam.
Başlıyoruz.
Evet, ilk soruyla başlayalım. Dış ses biraz yüksek gelsin.
Yoga nedir?
Yoga benim için bir yaşam kılavuzu. Bedenimi, ruhumu, zihnimi ve kalbimi nasıl kullanmam, nasıl yönetmem gerektiğini bana aktaran bir kullanım kılavuzu. Bu kılavuzdaki e, öğretileri uygulayıp deneyime çevirerek hayatımı yaşamak beni çok farklı noktalara taşıdı. Bu yüzden bu kılavuzu bence herkes okumalı ve hayatına katmalı hocam.
Kesinlikle katılıyorum. Eee, yoga benim için de bir, eee, farkındalık basamağıydı. Öyle tanımlıyorum ben. Eee, artık bütün, eee, hayattaki işlerimi bu farkındalıkla yapmaya çalışıyorum. E, yani bir bulaşık makinesine bulaşıkları dizerken de aslında bir nevi meditasyon ve yoga yapıyorum. Eee, biriyle iletişim halindeyken de, eee, yogayı hayatıma entegre ediyorum. Daha tepkisel bir yerden konuşmamaya çalışıyorum. Daha, eee, karşımdaki insanın gerçekten gözlerinin içine bakarak dinlemeye çalışıyorum. Çünkü zihnimde birçok düşünce, eee, savrulurken ben karşımdaki kişiye odaklanmayı sürdürüyorum. Bu benim için yoga bunlar, eee, için, eee, çok önemli bir basamak oldu. Farkındalığımı çok arttırdı. Yani ben pilatesi de artık yoga, far-, yogada kazandığım farkındalıkla yapıyorum.
Ya aslında şuna geliyor işte hocam. Ee, sadece matın üzerinde gerçekleştirdiğimiz asana hareketlerinden çıkıyor. İşte o yaşam kılavuzu kısmı tüm hayatına artık yerleşmeye başladığında, dediğin gibi bulaşık makinesine o kirli tabağı koyarken de o felsefeyle hareket ediyorsun. Araba kullanırken e, ya da üst kattaki komşu gürültü yaptığında da o felsefeyle hareket etmeye başlıyorsun. Bütüncül bir yaklaşım diyebilirim dış ses.
Evet.
Gelsin ikinci sorumuz.
Herkes yoga yapabilir mi?
Evet, herkes rahatlıkla yoga yapabilir. Eee, yoga sekansları her seviyeye göre, her bedene göre, eee, planlanmakta. Burada tabii iki türlü farklı durum var. Birincisi bireysel, eee, planlanan sekanslar, ikincisi de grup olarak planlanan sekanslar. Grup olarak planlanan sekanslarda seviye neyse ona göre bir plan, eee, sunulmakta. Giriş seviye, e, orta seviye, ileri seviye olarak. E, bireysel sekanslarda zaten kişinin biricikliğinden yola çıkı-, çıkılarak, geçmişinden yola çıkılarak sekanslar planlandığı için herkes rahatlıkla yapabilir. E, bir de burada tabii ki grup derslerde, hani Barış Hocam da ben de, e, grubun, e, gruptaki tek tek bireylerin durumlarını, geçmişlerini sorarak ilerliyoruz. Yine ortak bir seviyede sekansı planlıyoruz ama Eee, özel durumu olan kişilere, eee, varyasyon sunuyoruz.
Belirle. Aynen. Yani ben bunu elim parmaklarıyla açıklayabiliyorum kendime. Ee, her biri bir parmak bunların. Ama hepsinin boyu farklı. Doğal olarak hepsinin gerçekleştireceği yoga akışı farklı oluyor. Hatta her birinin parmak izi farklı. Her birimizde olduğu gibi. Ee, eğer ki bu farklılıkları bir potanın içerisine koyarsak parmaklarımız gibi, o farklılıklar aynı harekette farklı etkilerle farklı gelişimler sergileyip ama aynı hedefe ilerleyebiliyor. O yüzden grup derslerinde ben ayrıca seviyorum. Farklı birçok insan aynı noktaya farklı akışlarla gidebiliyor. O yüzden bedenin ne olursa olsun, ne kadar farklı olursan ol, sana uygun bir yoga akışı mutlaka mevcut. Gelsin üçüncü soru.
Esnek değilim, yoga yapabilir miyim?
Çok güzel soru.
Vallahi aynen. Esnek değilsen zaten yoga yapman lazım. Hani ilk cevap bu olabilir. Ha, kafanda şöyle canlanabilir belki. Ee, çok kiloluyum, diyet yapabilir miyim? Hani kilo vermek için diyet yapıyorsun ya. Ya da e, güçlü değilim ama ağırlık çalışabilir miyim? E, güçlenmek için ağırlık çalışman gerekiyor. Ve esnek değilim, yoga yapabilir miyim? E, esnemek için yoga yapman gerekiyor. Ama tabii ki yoga sadece bedensel bir esneklik değil, değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Eee, bir kere, eee, psikolojik olarak esnek dayanıklılığınızı, eee, arttırıyor. Eee, yani, eee, farklı durumlara, değişikliklere karşı daha toleranslı hâle gelebiliyorsunuz. Eee, yani bu, eee, kazandırdığı, eee, kazanımlardan bir tanesi ama herkes için bu olacak diyebilir miyiz? Eee, diyemeyiz gibi düşünüyorum.
Diyemeyiz ama mutlaka hani bir önceki günün ötesine geçiyorsun.
Evet, doğru.
Yani düzenli pratik yaptığında bir önceki barışın ötesine geçerek bir tık daha esneyebiliyorum.
Güzel. Evet. Doğru.
Bu esneklik de sadece işte bacak arkalarındaki esneklik değil, kalbimdeki esneklik, zihnimdeki esneklik, köşeleri ortadan kaldırmaya yarıyor diyebilirim.
Değil. Doğru, güzel. Onu onu diyebiliriz. Doğru diyorsun, evet.
Aynen.
Eee, bir de, hani, sa yoga sadece esneklik kazandırır ya da, aaa, hani, yani yoga çok güçlü bir, eee, kuvvet antrenmanı da olabilir beden ağırlığını kullanarak.
Tabii.
O yüzden yogaya sadece esneklik kazandırır, eee, gibi gelmenizi, düşünmenizi, eee, ben istemem açıkçası. Sen ne düşünüyorsun?
Aynı durum. Yani esneklik, güç hepsi bir arada olacak. Ya şu var, e, seni ne korkutuyorsa gel beraber burada hallederiz. Merak etme.
Evet.
Gelsin diğer soru. Dış ses hadi.
Yoga fiziksel ve ruhsal olarak etkileri nedir?
Hmm. Aslında az önce biraz giriş yaptık biz bu konuya.
Evet.
Fiziksel olarak evet, esneme temelli bir yaklaşımı var yoga asanalarının. Bu da şu oluyor. Fasya dokumuzla ilgili o çok uzun bir konu, şu an ona giremeyiz ama esnedikçe beden, yoga der ki içindeki gücü ortaya çıkartmak.
Tabii.
Kaslarının gücünün ortaya çıkabilmesi için fasya hattının açılması gerekiyor.
Fiziksel olarak temelde yoga sana bunu sağlıyor. Esneyen bedeninle birlikte daha aktif kullanabildiğin kaslarınla aslında mevcuttaki kullanamadığın o gücünü ortaya çıkartmaya başlıyorsun fiziksel olarak, bunu cebe koyduk.
Evet.
Ee, ikinci unsur zihinsel, üçüncü unsur da kalpsel, yani ruhsala gidebiliriz.
Evet.
Zihinsel olarak hocam ortaya çıkan gelişleme, o odaklanma hali
Ya, yani ben kendi ö- eee, örneğimden, eee, yola çıkarak şöyle söyleyebilirim. Matta olan tavrım, ııı, günlük hayata çok fazla, aaa, yansıdığını fark ediyorum. Matta bir asana yaparken hizalanmaktan öte, esnemekten öte, hareketle olan ilişkim ne? Dış ortamla olan ilişkim ne? Odağımı koruyabiliyor muyum? Yani o asanayı yapamasam bile, hani o yapamama dediğimiz şey de çok, eee, göreceli bir soru ya.
göreceli aslında da
Eee, o yapamama hâlinde nasıl kalabiliyorum? Hâlâ konsantre olabiliyor muyum? Yapamadığım noktada eğitmenin yönlendirmesine mi gidiyor zihnim? Ya da yanımdakinin nefes alışverişine mi gidiyor zihnim? Ya da ortamın ısısı, ortamın kokusuna mı gidiyor zihnim? Eee, işte benim için aslında pratiğim ilerledikçe zihinsel dayanıklılığımın arttığını oradan görüyorum. Çünkü, eee, dürtülerimi ve duyularımı artık dışarıdan çok içeriye odaklamaya başladığımı görüyorum. Eee, zihinsel katmanı benim için böyle. Ruhsal katmanı da, eee, hani, öncelikli olarak benim kendi pratiğimde, eee, kendimin her hâlini kabullenmekle, eee, başladı aslında bu. Kişi gerçekten Evet, evet.
kendinle barışma durumu mu oluyor?
Yani yapamama hâlini de görmekle barışmak. Eee, çünkü ben şuna, bu geldiğim pratikte şuna, eee, inanmaya başladım. Eee, gerçekten önce kendinle olan ilişkinde, eee, değişim olmayınca dışarıyı sev, başka insanı sev, eee, başka insana hoşgörülü ol, eee, çok yansımıyor açıkçası. Onu anladım.
Bütünsel olarak şunu diyebiliriz o zaman kısaca. Ee, zihinsel, fiziksel ve ruhsal olarak baktığımızda yoga ne kazandırıyor bize? Beni bulmayı sağlıyor. Beni bulduktan sonra da çevreni keşfe çıkabiliyorsun.
Aynen. Aynen öyle.
Evet, dış ses gelsin diğer soru.
Bekliyoruz.
Gelsin. Akıt.
Bunu kısa söyleyebilirsiniz. Yoga sadece kadınlar için mi? Erkekler de katılabilir mi?
Bunu bana bırakın. <laughs>
Bu gerçekten bizim, eee, kanayan, eee, yaramız.
Evet.
Evet.
Ya şöyle, yoga aslında e, spiritüel öğretilerin neredeyse tamamı gibi erkek odaklı bir yapı. Hindistan'a gittiğinizde e, kadın yogi, yogini bulmanız çok zor. E, uzun bir süre hatta kadınların yoga yapması yasaktı Hindistan'da.
Tabii.
Avrupa'nın Hindistan'a girmesiyle birlikte ve yoga felsefesinin Avrupa'ya açılmasıyla birlikte bir şekilde e, feminen bir yapı almaya başladı yoga. Evet, yoganın içerisinde eril ve dişil unsurlar var ama e, enteresan bir şekilde Dişil olarak aktı yoga Avrupa'ya. Türkiye'de çok daha fazla bu zaten. Biz yoga yapan erkekler olarak bu konuda bayağı e, sıkıntılar yaşıyoruz. Çok kısa bir örnekle şunu söyleyebilirim. Yoga ile biraz ilgilenmeye başladığınızda guruların hepsinin erkek olduğunu göreceksiniz. Hani bir ya da iki tane kadın guru var. Ya erkekler yogaya gelin.
Doğru.
Gözünüzü seveyim. Hani e, çok ihtiyaç var bu alanda.
Evet.
Çünkü yoganın dönüştürücülüğü önce erili dönüştürecek ki e, dişille beraber olan hikayemiz gerçekten dengeli bir şekilde ilerlesin diyebilirim hocam ben.
Evet. Eee, yani bir de şöyle bir şey de var. Kültürel de bir etkisi var ya bunun. Hani şimdi, eee, hani erkek eğitmenle çalışmak, hani ben, eee, şimdi erkekler zaten, eee, yapmıyor.
Hı hı. Ya,
Eee, <chuckles> hani çoğunlukla diyelim ya da işte bu belki de gerçekten, eee, coğrafi olarak da değişebilir. Yani İstanbul'da bile semt semt değişiyor bu durum.
değişiyor tabii tabii.
Çok büyük, eee, fark görüyoruz yani. Eee, eğitmen tarafında da hani, eee, ben hani Barış'la konuştuğumda da kendi eğitmen tarafında da görüyorum. Hani bir o tarafı da var yani bir eğitmenin erkek olması, özellikle yoga eğitmenin erkek olması. Hani bunların biraz kültürel olduğunu düşünüyorum. Yine aynı şu yoganın esnekliğine geçersek, hani denedik mi? Yani denedik ve o deneyimden, e, gerçekten kendimizce iyi ve kötü olarak bunu ayırdık mı? Yoksa o hala kalıbın peşinde, o katılığın peşinde ilerliyor muyuz? Bence onu değerlendirip, e, ona göre derslere katılmakta fayda var diye düşünüyorum.
Aynen. Yine ben çağrımı tekrarlıyorum. Erkekler geliniz. Evet, dış ses var mı sorumuz?
Yoga ne sıklıkla yapmalıyım?
Aa.
Güzel.
Yani her nefes alış yogaya çevrilebilir arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama bu tabii biraz spiritüel bir cevap oldu. Ulaşmak istediğimiz nokta bu. Aldığın her nefesin değerini bilmen ve verdiğin her nefesin değerini bilmen. Aslında yoganın temeli bu. Fiziksel pratikten bahsediyorsak, e, günde ben kendi pratiğimde hocam bir sabah pratiğim var bedeni uyandırmak için asana pratiğimde. Bir de akşam biraz daha böyle power yukarı çıkarttığım bir asana pratiğim var. Ama gün içerisinde ayrıyetten bir nefes pratiği gerçekleştiriyorum. Ee, ve mutlaka gün içerisinde de bir on on beş dakikalık meditatif bir alan bırakıyorum. Doğal olarak ben günde dört defa bu alanı açıp yoga yaptığımı beyan edebilirim. Yapılabilir. Fiziksel tarafta da eğer ki bu işe yeni başladıysanız sabah dersleri ve akşam dersleri bence yeterli olacaktır. Araya da nefes çalışmaları koyabiliriz bence.
Evet, yani burada yine şeye dönüyor olay, hedefin ne, amacın ne? Şimdi biz eğitmenler olarak bizim zaten, eee, nasıl bir beyaz yakalının, eee, bilgisayar açıyorsa bir beyaz yakalı, bizim ş bilgisayarımız da matımız. Eee, o yüzden, hani, sabah, öğle, akşam, eee, hedefimize göre, eee, pratiğimizi artırıyoruz. Çünkü bu bizim işimiz bu. Eee, ama, hani, kişi noktasında kişinin hedefi ne, istediği ne? Şimdi öyle bir noktaya geliyor ki kişi mesela bir, eee, el dengelerine çok ileri seviyeye ulaşmak istiyor. Şimdi bu kişinin gerçekten her gün, eee, iddialı bir şekilde çalışması gerekiyor.
Evet.
Yani, eee, yani yoga kesinlikle, hani, şu, ııı, düşünülmesin, eee, yogada eğer ileri seviye asana hedefin varsa, eee, bir kuvvet antrenmanı şeklinde bunu planlayıp ilerlemen gerekiyor.
Bir adanmışlık gerekiyor sürecin içerisine.
Evet, evet.
Hani o da yine yoganın içerisinde işte hmm, çok güzel bir alan bana sorarsanız hocam. Çünkü kaybettiğimiz alanlardan biri gerçek hayatın içerisinde o adanmışlık, o hedefe ilerleme, bu arzu ya da tutkudan bahsetmiyorum burada.
Doğru.
O hedefe doğru disiplinli bir şekilde ilerleyebilme halini biz kaybettik ne yazık ki mevcut e, çağda.
Doğru.
Yoganın içerisinde bu var, bu disipline pozisyon var. O yüzden yogayı her gün yapabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Evet.
Ee, şey gibi düşünmeyin yani bir gün sırt çalıştım, bir gün bacak çalıştım, iki gün bedeni dinlendirdim gibi bir yapı değil yoga. Haftanın yedi günü doğru planlama ve doğru sekanslarla hayatınızın içerisinde çok rahat alabilirsiniz.
Kesinlikle. Bir de yine yine şeye geliyoruz ya, hani, yoga yapma amacın ne? Hani, yine orada bir şefkate geliyoruz.
Evet.
Hani, amacın ne yani orada? Hani, eee, ama, hani, yine yoga tarafında, yani eğitmenlerin ve biraz daha spiritüel bakış açısının söylediği şey de vardır ya, tamam sen her gün belki on saat çalışacaksın diyelim. E, günün sonunda oradan alacağın öğreti de sana özel ve sana biricik. O yüzden or orası da, eee, kişinin kendi yolculuğu diyebiliriz.
Kendine özel. Aynen. O on saatin belki sadece bir saniyesi bütün hayatına bedel olabiliyor. Kısaca bu. Var mı efendim başka sorumuz? Yoksa o zaman bugünkü söyleşimizi burada bitiriyorum hocam.
Vallahi teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Dış ses sana daha çok teşekkür ederiz.
Dış ses sana da çok teşekkürler. Efendim hepinize namaste diyoruz.
Evet.
Bir sonraki söyleşide görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.